Evet arkadaşlar, tam bir haftadır bu yapmış olduğum essay çalışmalarını size aktarmakla uğraşıyorum. Ama bitirdik. En son güzel oldu. otuz yedi tane essay'i e, ve dokuz tane bağlacı e, size aktardım arkadaşlar. Toplam işte kırk altı tane e, videoyu size aktarmış oldum. E, şimdi I E L T S sınavı pahalı bir sınav. İşte bin dokuz yüz elli lira şu an benim girdiğim e, sırada. Eğer böyle giderse zaten dört bin liraya kadar da çıkar. Yani bir iki sene sonra dört bin lira da olabilir. Ve İngilizce'deki karşılaşabileceğiniz en zor sınav diyebilirim. Yani hatta hocanın dediği işte TOEFL'dan bile çok daha zor. Özellikle puan alması çok zor. Şimdi puan almanız için e, size göstermiş olduğum işte kalıpları e, kullanmanız yararlı olacaktır. E, farklı kalıpları işte ezberleyip bunu sınavda kullanmak gerekiyor. E, son bir haftadır bunları size aktarmakla uğraşıyorum. Umarım faydası olur.